Zindandan Saraya Giden Yol. Nur yüzlü Yusuf. Küçük yaşta annesini kaybeden Yusuf, yüzü Züleyha'yı ve Mısırlı kadınları kendine aşık edecek kadar güzeldi. On bir tane erkek kardeşi vardı. Babaları Yakup Peygamber en çok Yusuf'u sever ve onunla ayrıca ilgilenirdi. Babalarının bu aşırı ilgisi ağabeylerinin kıskanmasına sebep olmuştu. Hazreti Yusuf bir gece rüya gördü. Rüyasında on bir yıldızın, güneşin ve ayın kendisine secde ettiklerini gördüğünü söyledi. Hazreti Yakup bu rüyanın Yusuf'un gelecekte büyük bir kişi olacağına işaret ettiğini anlayıp rüyadan kimseye bahsetmemesi için Yusuf'u tembihledi. Hazreti Yakup'un büyük oğulları bu rüyayı öğrendi ve toplanarak Yusuf'u öldürmeye karar verdiler. Ağabeyleri babalarından izin isteyerek koyunları otlatmak üzere Yusuf'un da kendileriyle birlikte gelmesini söyledi. Hazreti Yakup oğullarının ısrarı üzerine izin verdi. Kardeşlerini alan büyük oğullar onu kıra götürdü. Orada Yusuf'u derin bir kuyuya atıp gömleğini kana bulayarak, "Ey bizim babamız! Hakikaten biz gittik, Yusuf'u da eşyalarımızın yanında bırakmıştık. Onu kurt yemiş," dediler. Kesmiş oldukları hayvanın kanına buladıkları gömleği getirip Yakup'a verdiler. Hazreti Yakup onların yalan söylediklerini anladı ve takdire razı olup sabretmenin kendisi için en güzel yol olduğunu anladı. Yusuf'un kaybolması onu çok üzdü ve ağlayarak gözlerini kaybetmesine sebep oldu. Hazreti Yusuf kuyuya atıldıktan bir müddet sonra Mısır'a gitmekte olan bir kervan kuyunun yanında konakladı. Su almak için kovalarını kuyuya attıkları zaman Yusuf kovaya sarıldı. Güzel yüzlü bir çocuğun çıktığını görünce şaşırdı. Kervancılar Yusuf'u Mısır'da köle pazarına götürdüler. Birçok kimse onu satın almak isteyince fiyatı yükseldi. O sırada Mısır Azizi yani Maliye Bakanı Yusuf'u kervancılardan çok yüksek bir fiyata satın aldı. Mısır Azizi'nin hanımı Züleyha isimli bir kadındı ve çocukları olmamıştı. Bu yüzden Aziz, Yusuf'u evlat edinmeyi düşündü. Hazreti Yusuf akıllara durgunluk verecek derecede güzeldi. Yüzünde parlayan peygamberlik nuru herkesi hayran bırakırdı. Bu durum Hazreti Yusuf büyüdükçe Züleyha'nın ona aşık olmasına sebep oldu. Onu kendisiyle beraber olmaya davet etti. Yusuf, "Ey Rabbim, zindan bana bunların davet ettikleri işten daha sevimlidir. Eğer sen bu kadınların tuzaklarını benden uzaklaştırmazsan, ben onların sevdasına düşer, cahillerden olurum," dedi.
Hazreti Yusuf bu teklifi kabul etmeyince Züleyha ona iftira atarak kocasına şikayet etti ve Yusuf'u hapse attırdı. Yusuf uzun yıllar hapiste kaldı. Zindandayken hastaları ziyaret eder, geceleri namaz kılar, Rabbini zikrederdi. Allah kendisine rüya tabiri ilmini öğretti. Yusuf, Firavun'un ekmekçisi ve şerbetçisinin görmüş oldukları rüyaları tabir etti. Birinin kurtulup işine devam edeceğini, diğerinin ise öleceğini söyledi. Sonunda dediği çıktı. Hazreti Yusuf zindandayken Mısır hükümdarı bir rüya görmüştü. Rüyasında yedi semiz ineğin yedi zayıf ineği yediğini ve yedi yeşil başak, yedi de kurumuş başak görmüştü. Hazreti Yusuf'un rüya yorumu yaptığını öğrendi ve onu yanına çağırarak rüyasını anlattı. Yusuf, yedi sene bolluk, sonra yedi sene kıtlık olacak. Bollukta saklayın, kıtlıkta bunları yersiniz dedi. Hükümdar, Yusuf'un suçsuz olduğunu anladı ve bunun üzerine Hazreti Yusuf'u Maliye Bakanlığı'na getirdi. Hazreti Yusuf bolluk senelerinde çok ekip, ekinleri saplarıyla beraber ambarlara koyulmasını, bu şekilde ekinler bozulmadan kalıp hem de saplarla hayvanların yem ihtiyacının giderileceğini söyledi. Aynı kıtlık o dönemler Hazreti Yusuf'un babasının memleketi olan Kenan diyarında da yaşandı. Yusuf'un kardeşleri de yiyecek almak için Mısır'da hükümdarın sarayına geldiler. Onları tanıyan Yusuf sonunda kendini kardeşlerine tanıttı ve onları affettiğini söyledi. Ailesinin tamamını Mısır'a davet etti. Ailesi Mısır'a vardığında Yusuf, üvey annesi ve babasını tahta oturttu. Diğer on bir kardeşi de Hazreti Yusuf'un önünde saygıyla eğildiler. O zaman Yusuf, ey babam, işte bu evvelce gördüğüm rüyanın yorumudur. Hakikaten Rabbim o rüyayı tahakkuk ettirdi. Beni zindandan çıkarıp mülk ihsan etti. Şeytan benimle kardeşlerimin arasını açtıktan sonra Allah sizi çölden getirdi. Muhakkak ki Rabbim dilediği şeyleri hakkıyla bilen, her şeyi hikmetinin icap ettirdiği vakit ve şekilde yapandır, dedi. Evladına kavuşan Hazreti Yakup bir süre sonra vefat etti. Hazreti Yusuf Allah Teala'ya şöyle duada bulundu. Rabbim, bana hükümdarlık verdin, rüyaların yorumunu öğrettin, ey göklerin ve yerin yaradanı, dünya ve ahirette koruyanım sensin. Benim canımı Müslüman olarak al ve beni iyilere kat. Pek çok olayları içeren bu hayat hikayesi için Allah Teala şöyle buyurdu. Andolsun ki Yusuf ve kardeşlerinin olayında soranlara nice ibretler vardır. Sağlıcakla kalın.